Herkese merhaba. Ben bugün şey oynayacağım. Son oyuncu oynayacağım. Zaten hep bunu oynuyorum. Evet, son oyuncu. Burada mı? Aynen. Evet, her zaman da bunu oynuyorum zaten. Her zaman işim gücüm oluyor. Az önce de bir video yükledim. İşte makro nasıl yapılır falan işte. Tuşlara hızlı basma öyle öyle bir tane buraya 50 kere vuruyor maşallah. Şuydu önceki videomda, o da yani izleyin yani yapmak istiyorsanız. Ama ben sadece video, ben son önce sevdiğim için son önce de makro yapmıyorum. Makro yapmayı bilmem. Son önce ilk başladığımda daha yani Resin Ice falan vardı ya, işte onlarla oynuyordum. 9 yaşında mıydım neydim? Yok lan, son oyuncu ilk başladığında değil lan. Son oyuncu ne zaman ben buldum? Ne bileyim, konuyu niye değiştiriyorum? Hep konuyu değiştiriyorum zaten hep. Böyle nefes alma sesim inşallah çıkmıyordur. Bir de konuşuyorum ya. İnşallah konuşma sesim de geliyordur. Oraya. Geliyordur ya. Bekle şöyle bir. İşte nefes alma sesim geliyor. Sıkıntı öyle yapınca da. Şöyle yapayım o zaman. Ha, aynen. Böyle sesim daha iyi gelir. Evet. Yüksek pinmeler vardır sesimde. Şöyle yapalım. Yani güzel. İyi. Sesim geliyordur herhalde. Çok iyi geliyordur sesim. Kendi sesimi duyuyorum. Bekle. Ses kaydediciye bakayım mı? Ses kaydedicisiymiş adı. Ben de şöyle bir çıkartayım burayı. Sesim artık yani bence şimdi daha iyi geliyordur. Evet, ben şimdi böyle konuşayım. Dur, ben bunu niye başlatıyorum? Evet, şu an kaydediyorum herhalde. Sesim böyle bakayım. Evet. Yavaşça evet değilsim bile sesimi bayağı bir var yani. Ben bir bakayım şimdi. Derecelendir. Hayır, hayır, teşekkürler.
Evet, şu an kaydediyorum ya.
Aynen, sesim mükemmel geliyor. <laughs> Bu dolana kadar bu arada onu yaptık. Biz %7 olmuş. İyi. Ha, bu benim şimdi bir videoda dedim çok yavaş yükleniyor dedim. Yani niye bunu böyle hızlı yükleniyor? Ben de siz de böyle yükleniyor, siz de daha hızlı yüklenir. Çünkü format factory mi de okuyamıyorum. İngiliz Kürdü diyorlar bana da. <laughs> Evet, konuyu gene değiştirdim, boşver. Evet, bu texture pack'i isteyen de desin. Adı burada Boxcraft. Adı burada yani. Ben bir de videoyu durdurmam gerek biliyorsunuz, şifremi gireceğim. Ben durdurayım. Evet. Oyuncu şu an oyundaymış. Ona kim giriyor lan? Döverim ha o çocuğu. Gelsin lan yarın. <laughs> Yo, Yağız girmiyordur ya. Yağız niye girsin? Yağız girmiyordur ha. Yağız niye girsin? Yok ya, Yağız girmez. Botan mı giriyordur? Bay Botan. Kesin Botan. Girmeyin lan. Yok, Baran da var lan, sadece Botan ve Yağız bilmiyoruz. Vay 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 vay. Kim giriyor oğlum buna? Bunu ben bunu bulacağım. Bak Bartus da de değil.
Nereye girsem? Tüm kullanıcılarda. Evet, az önce evime baskın yaptılar. Annem baskın yaptı evime. Çok güzel baskındı. Evet. Bartu David giriliyormuş. Anne gelemiyor. <laughs> Bir de çekir. <laughs> Öyle atılır mı? Evet tamam. Ben hemen gireyim. Bu arada %7 idi. 10 olmuştur. 10-15 olmuştur. Oo, tahmin ettim. Mükemmel tahminci ben. Evet, sesim ara bayağı bir gitmiştir. Burada dedim arkadaşlar, hasta olduğum için. Evet aynen, şimdi biz bu konuya gelelim. Hasta olduğum için videolar çok geç geliyor. Bakayım kaç tane video var merak ettim. Çok az video vardır ya. Hasta olduğum için bir de çok sıkıntı oluyor. <laughs> Bir sürü aboneliklerim var ya. <laughs> Şuna baksana da. İlgili kalanlar sadece 3'ü. Sadece ya yap yap. İyi yine kanal mı? Evet, Wolf Team hileli oynuyorum. Bir tane daha onunla ilgili çekmiştim herhalde ya, değil mi? Abi bu açılsın. Videolar en fazla 31 iki tane mi ne vardır? 30 31'di. Cinabetlikten çıksın. Az görüntülenme var zaten. Aboneyle görüntülenme de uyuyor. 36 abone ne ara? 32 miydi neydi, 36 olmuş sonra. 29 görüntülenme o zaman şu X bilmem ne DLL. Nerede o? X audio DLL'ydi herhalde. Ha, X nerede o hata hiç bende çıkmadı için aldığında bir 3900 yakında 4000 görüntülenme olacak bu izleyenlerin hepsine de teşekkür ediyorum ama abone olmayanlar ayrı. Şimdi bu 4000 kişi diyelim. 3922 kişi izliyor diyelim. 3029 kişi abone olsa ne olur sence yani, bir düşünün. Ne olur yani? Yani ben videoyu durdurayım. Evet. Biz gene konumuza geçelim. Şimdi 3922 kişi abone olsa ne olur şimdi? 3029 22 kişi abone olsa var ya, dünyalar olur. <laughs> YouTuber oluruz. Yok ya, YouTuber 100.000 aboneden sonra herhalde. YouTuber yani ben artık böyle çok video çekmeye başlayacağım. Artık videolar yani gelmeye çalışıyor. Bu arada Kit Hunger Games oynayayım. Evet, videonun başlığını ne koysam? Videonun başlığını ne koysam? Hunger Games oynuyorum bölüm 1. Evet, Hunger Games serisine de başlayayım ben artık. Kit seç, alevci okçu. Ses gelmiyor değil mi ya? Niye ses gelmiyor bak. Ben şöyle yapıyorum normalde ses gelmeyince sizde de olur. Evet ben deneyeyim. Ayarlara basıyorum. Sonra kaynak paketlere basıyorum. Sonra hiçbir şey dokunmuyorum. Tamamı basıyorum. Tamam. Basıyorum biraz böyle yani ben %14 diyecektim olmuş. %14.
Video küçük resim özel küçük ya, gene konuyu değiştiriyoruz. Ama bak böyle bende bir sıkıntı var. Bende olmuyor. Ben silip bir daha indireceğim ama kim uğraşır 2 saat. 5 2 dakika mı ne var indirmek. Yok deyin işte sonuncuyu indirmeyi falan gösterirsiniz falan. Ya biliyordur herkes. Sonuncu yazacaktır Google'a. İşte Google'a sonuncu <laughs> yazacaksınız. Sadece bu kadar mı ya? Google'a sonuncu yazacaksınız. Herhalde ben Rush'ta oynamıştım ya abi. Bak diyorum ben. Ben diyorum yok şey yapacağım diyorum. Ne yapacağım diyorum ben. Ben diyorum işte onun makroyu göstereceğim diye gittim Rush'a oynadım ya. Bir de ne olduğunu farkındayım da gittim Rush oynadım. Dedim Rush oynayayım dedim, göstereyim dedim ki Hunger Games oynadım falan filan. Bir sürü şey yaptım. Kaç VIP var? 2, 4, 6 VIP. Her bir satırda da 2 tane var bakın böyle. Bak Bartus David burada mı? Bartus David buradaysa kim olduğunu öğrenirim. Yok. Bartus David benim hesabım. O benim öz ve öz hesabım. O benim öz oğlum. Benim karım bu. <laughs> Yeni yok karım şoz. Karım sensin karı. Evet ben koşarken bunlar... Lan oğlum adamlar koşmuş ki laga girmiş orada ben. Ben koşarken bunlar, ben koşarken bunlar diyene kadar adamlar... Ya bir git git bir işine ya. Ne diyor? There is exit girmez falan diyorum ben. Ama sanki Assassin oynuyoruz. Assassin ne? Aa, Assassin'le bunun ne bağlantısı var şimdi hiç anlamadım. Abi sanki Assassin oynuyoruz. Ya ne bağlantısı var şimdi? Başlayana kadar da beni başlamadan öldürecekler herhalde. Ya başlar başlamaz herkes böyle ok atmaya başlayacak bana, böyle arkamdan birisi takip ediyordur. Hop be. Normalde her oynayışımda adam arkamdan takip ediyor. Lan psikopat mısın oğlum, oyun başlayacak. Bir 5-6 dur. Ben de psikopat. Ben böyle yaparak ölüyorum zaten. Adamlar team. Team alak mı? X. Öldüm. <laughs> Öldüm, öldüm, oley öldüm. Bak bak o çocuk da ikisi timdir. O çocuk gitmiştir ona ihanet edince olmamıştır şimdi bu. Ben bir yer daha oynayayım ya. Aynen ben bir yer daha oynuyorum. Videoda bu arada %17 olmuş, iyi. Var ya 2,5 GB iken 2,5 GB iken gitti. Aa bir de ben <laughs> dur ya konuyu deyip değiştiriyorum. 2,5 GB iken gitti 325 330 GB yaptı. Gerçekten var ya. Hayranım o bilmem format bilmem neye. Ne indirimini falan işte kurulumu da gene söyleyin, ben gene veririm size söylerim derim. Onun için onunla da bir tane video çekerim. Yollarım sonra. Aha. La ben de oynuyorum sanıyorum, adama vuruyorum. Aha. Aha this market. Böyle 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 this market.
Evet. İğrenç sesi. O ne lan? Uy la uy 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 diyorum ya bazen ben. Bir şey oluyor. Uy diyoruz. <laughs> Ara burada bir tane fake vardır. Bir yeri kırmıştır. Manyaktır. Oha. Of. Ama lavlar arasında geçiyorsun ya aynı şey gibi böyle. Ben ölümsüzüm. Ölümsüzüm diye böyle. Hadi canım, onu millet nasıl alır ki? Ya bir bunu nasıl alırız? Of. Burada bir yanlış hata yap. Öldün sen, öldün. Burada bir yanlış hata da öldün. Bu <laughs> vallahi fake'li demedim mi lan? Orada bir yanlış hata yap. Oğlum gel sen orada bir yanlış hata yap. Ben neredeyim? Nereye geldim? Aha, tam gözünüzün dibinde sandık var. E ben çıkayım ya, uzattım videoyu da. Kaç dakika oldu ki? Böyle bir 5-10 dakika olmuştur. 10 dakika iyi. <laughs> Bak tahmin etmeye başlıyorum artık. Tabii 20 dakika olsun, 10 dakika daha ne ki? Öf, nasıl full sürüm yapılır da çekmiştim ben işte, ben bandicam hani normalde 10 dakikadan fazla çekiyor ya, benim 10 dakikadan fazla çekiyor. La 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 la. Hunger Games seri demiştik. Rush serisi değil. Nerede lan? Bir kişilik odada mı yok? Bir kişi bile mi girmiş? Şuna ben gireyim araya. Bak buna ben gireyim. Araya ikinci kişi, bir akıllı kişi gelsin. İlk seçen ben oldum. Evet, bir akıllı yok mu? Akıllı, akıllı, bir akıllı baksana hepsi. Benim puanım kaç? Sağ diyorum. Lan 2 mi? Ha, Zomper. Ben de Bartustavit'te 2 sandım. Tüm puanlarım sıfırlandı falan. O ne lan? Oğlum vallahi burada spam var. Spam. Spam var ya burada. Gizleniyor. Yemin ederim bak. Gizleniyor, görmediniz mi? Oha yani. Bakın görmüyorsunuz mu lan? Vallahi burada. Yemin ediyorum burada. Bak görmedim. Oğlum abi videoda hepsini teker teker durdurarak bakın, bak orada doldu. Buna bak ya. Spam var, yemin ederim burada. İnternet niye düşük? Oğlum spam seni göreceğim. Döveceğim seni gel. Sen kimin <laughs> Burayı yani burayı yapan kişi değil. Yani bu haritayı yapan harita mı? Bildiğin şey spam'i var ya. Creative'in.
Onu spam. Burada yani kreatif birin. Bir kere daha denk gelmişti bak. Ama elle kazıdı görmediniz mi orada vallahi. Çok belliydi. Vallahi çok belliydi. Nasıl? Gizli hoca açılıyordu ya burada işte. Son önce oynayanlar biliyor. Bazıları. Video durdu mu yoksa? O kadar konuştum. Ettim. Video durması imkansız. Of, dişim geldi. Dişim geldi. Dişim geldi. Aya tisle. Dişim geldi. Dişim geldi. Bana ne oha. Burada odalar kaynıyor. Abi nereye gidiyorum? Kilitli diyorum ben. Ha kilitledi de hani hop girdik. Evet amfilgudalar. Evet amfilgudalar. 10 20 2. Oh, çok yoruldum çok. Çok yoruldum. Bu arada oyun başlayınca videoyu başlatayım. Çünkü videoyu biz uzatmayalım. Video 13 dakika olmuş. Ben uzatmayayım ve üstelik de tuvalete gideyim. Yok tuvalete öldükten sonra gideriz artık. Videoyu kapattıktan sonra işte. Ben durdurayım. Evet. Dur ya oğlum hadi. Ne yapıyorsun? Çık lan. Evet video başladı. İyi video başlamadan sandıklara baktım. Şu ikisini alabildim. Diğerlerini aldılar. Sadece o en önemli şeyleri ben aldım zaten. Diğerlerini elma yay falan vardı. Gereksizdi. Bunları alabildim. Evet. Bir de işte orada tam video başlatacaktım dedim. Yok. Yok dedim video başla. <laughs> Öyle demedim de. Şurada belki chest boştu bak. Burada fake atıyorlar görüyor musun? Normalde bunların altında sandık oluyor ya. Haşlanmış. Acıkırsın ya. Niye bunu almıyorsun haşlanmış? Ben kötü oynamam. Oynamıyorum ben. Ben kötü oynamam. Adam var. Adam. Bu ya son vallahi son. Böyle oynayayım. Artık oynamayacağım. Bakayım. Of. Gene aynı şey lan. Ay, bir insan aynı şeyi mi verir? At şuraya git. At şuraya git. At. At. Bak gene abi yürü ya, hızlı koşsana, hızlı niye koşmuyor bu? Aha. Aha, this market. Aha aha adam makro. Gözlerinizle gördünüz adam makroydu. Abi iki de videodayım abi. Sen bittin lan oğlum, sen makroydun lan. Oğlum nasıl vurdu? 2-3 kere vurdum lan. Üstüne hadi demir set var. Demir set var mıydı lan? Demirmiş. <laughs> Demir de ben de diyorum niye ölmüyor lan bu? Adam demirmiş, nasıl ölsün? Zor ölür. Evet, gene bu videonun sonuna geldim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.